Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere e, Körağa Sokağı Hasan Mercan'ın manilerini okuyacağız. İlk olarak Ninem'den başlayalım. Hıdrellez kalksana, Hıdrellez kalksana, biri geçer baksana, haydi kızım uyansana, yarın gelmiş baksana. Duyduk duymadık demeyin, alın terinizi de silmeyin, Karadağ açtı gözünü insanlar, değişti eski huylu zamanlar. Mısır mısır üstüne, buğdayların teline, kabak yersen ayıptır, sana gölgen sahiptir. Gitme Mari Adile, onu taşımadım bile, pişman olursun bak, o seni kovacak. İlk olarak bunu bitirdik arkadaşlar. Şimdi ikinci Hacı Baba'dan bir tane, bir iki tane okuyalım. Hacı Baba dumdum, beş para buldum, çarşıya çıktım, çarşı yok, eve geldim ev yok, çocuklar ağlar beşik yok. Ben hacıyım, ben hacıyım, oy hacılar hacılar, sizi sever bacılar. Arkadaşlar şimdi Hasırcı Nezi. Evlat isterim nur topu bir evlat, ad borcunu öde bana hadi öde heyat. Hasırım var, sarı hasırım, orada terim, orada nasırım, al, alan alsın, odasını döşesin, pişman olmasın, evini süslesin. Hasırım var, sarı hasırım. Şimdi yürek. Geldi yeni sene, e, geldi yeni sene, bizim oğlanı bastı sinesine. Karlı dede, buzlu dede, nerede hediyen nazlı dede. Şimdi Leylek İsmail'i okuyalım. Leylek leylek havada, yumurtası tavada. Kasım dede'yi okuyalım. Kasım dede, Kasım dede, gözüm sende, özüm sende. Kasım baba, Kasım baba, sen unuttum sabah sabah. Beşikçi Mustafa aldırmaz afa. Beşikçi Mustafa şaşırmaz yulafa. Doruk Baş Ömer, aman Cafer'a yandım gözlerine, aman Cafer'a yandım ellerine. <clears throat> Müfit, su anası, su anası, aç ellerini, pak ellerini. Al bizi koynuna, aç ellerini, koy bizi dünyaya. Su anası, su anası, yoktur oyun hilesi, yoktur oyun bilmecesi. Su anası, su anası, analar anası, su anası, bacılar bacısı, aç ellerini al bizi koynuna, aç ellerini koy bizi koynuna.
Fırıncı Halit. Halit deyip de geçmeyin, insanlar bir onda pişer, duman duman tavalar. Celil Celil, aptal Celil, burada sana yer yok bil. Celil ile Cemile doğmuşlar bile bile, Celil ile Cemile yarışırlar bu dile. Eee, uuu, il mi bu, cin mi bu? Eee, uuu. Bostan korkulu, bostan korkulu, bu kadın kaçırır bizden mutluluğu. Cafer'a, Arap dudağı, Arap dudağı, senden korkmaz şardağı. Arap dudağı, deli Cafer, senden tiksinir bizim Gazanfer. Çalım Ramazan, çalım Ramazan, çalım Ramazan, çok kızan çok azan. Ve son olarak Ahmet. Köse Muharrem yatakta işer, Köse Muharrem yataktan düşer. Köse Muharrem seni sevmez muhterem, Köse Muharrem seni iplemez muhterem. Partizan Muharrem seni sever muhterem. Hem Kösenin gömleği pantolonunu sopadan, onun yeri yoktur bizim aramızda. Ve sonuna geldi. Görüşmek üzere. <laughs>